Dilara, şu an Türkiye'nin en sıcak 6 ili.
Dünden sonra ben bu listenin zirvesine hiç şüphesiz İstanbul'u koyarım Ferhat.
İstanbul listede yok.
Yani dün resmen yüzüme böyle sıcak buhar üflüyordu. Sanki saunaya gitmişim gibi sokaklar o şekil.
Evet. Düşün, İstanbul bile listeye girememiş.
Yani bu sıcaklıktan daha fazla sıcak, felaket bir şekilde yandık dün yani. O zaman ben direkt sıcak şehir deyince aklıma Adana geliyor. Adana olabilir bence.
Sana şaşıracağım bir şey söyleyeyim. Adana bile listeye girememiş.
Adana'nın giremediği listede acaba hangi şehirler var? O güzergahtan devam ediyorum. Hakkari diyorum.
Hakkari de listede yok.
Nasıl ya? Hangi bölge şehirlerimiz?
Genelde Güneydoğu Anadolu bölgesi.
Bir kere Temmuz ayında gitmiştim. Çok felaket bir sıcak şehirlerden bir tanesi Urfa vardır herhalde.
Evet, Urfa listenin 3. sırasında Dilara.
Kesinlikle Temmuz, Ağustos, Haziran gitmeyin arkadaşlar.
Kesinlikle.
<laughs> Mardin.
Mardin listenin 4. sırasında. Mardin'de hava sıcaklığı 41 dereceye kadar ulaşmış.
Çok ziyaret etmek istiyorum Mardin'i ama sıcak havalardan dolayı şu anda gidemiyorum. Ankara falan var mı listede?
Ankara listede yok tabii ki ama şöyle mutfağıyla ünlü bir il var.
Mutfak dedin, direkt aklıma Gaziantep geldi.
Evet, Gaziantep listenin 5. sırasında.
Birinci sırayı çok merak ediyorum açıkçası.
Birinci sırayı ben sana söyleyeyim mi?
Söyleme, ipucu ver ben bulurum.
Fıstığıyla ünlü.
Antep'i söyledik, o değilse bir tane fıstığıyla ünlü şehir var, Siirt.
Evet, Siirt listenin birinci sırasında. Siirt yanıyor.
Bir ipucu daha alayım Ferhat senden.
Hakkari'ye yakın bir yerde.
Şırnak olabilir mi?
Evet, Şırnak listenin ikinci sırasında. O zaman 6. sırayı da izleyenlere soralım. Büyük ihtimalle herkes kendi şehrini yazacak ama gerçekten merak ediyorum. Bu sıcaklıklarla nasıl başa çıkıyorlar onu da yazsınlar.
Evet.
Sizce şu an en sıcak şehir hangisi? Yorumlarda belirtmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın.